Strike Back. Hepimizin merakla beklediği, belki de tüm serinin en iyi bölümü. Tabi bu biraz göreceli bir kavram. Fakat herkesin en iyileri arasında olacağından şüphem yok. Evet, geçtiğimiz saatlerde bir web sitesi 4. sezonun final bölümü olan Strike Back'in kısa özetini yayınladı. Özet de şu şekilde. Shadow Moth'un tuzağı Uğur Böceği ve Kara Kedi'ye yaklaşarak kaderlerini alt üst etmekle tehdit eder. Risk bölümünü izlediğimiz için Shadow Moth'un tuzağının ne olduğunu biliyoruz. Gabriel risk sayesinde Uğur Böceği ve Kara Kedi dahil herkesi riskler almaya zorlayarak Strike Back ile yapacağı planda kendi işini kolaylaştırmayı istedi. Strike Back bölümünde de bu plan nasıl işlediğini ve sonuçlarını göreceğiz. Önceki fragmanlara bakarsak Shadow Moth'un pek de fena bir iş çıkarmadığını söylememiz mümkün. Şimdi kilit noktalara dayanmak istiyorum. Özette Shadow Moth'un kaderleri alt üst etmekle tehdit ettiği söyleniyor. Peki dizide kader kavramının önemli bir yeri var mı? Evet var. Eğer Gabriel mucizeleri ele geçirirse evrenin kaderiyle oynar.
Vay canına!
Şimdi bir diğer kilit noktaya değinerek fragmanlar arasında bağ kuralım. Biliyorsunuz ki Uğur Böceği bu bölümde daha önce hiç görmediğimiz bir şey yapıyor. 3 mucizeyi birden birleştiriyor. Uğur Böceği, at ve tavşan. Neden bu iki mucizeyi seçtiğini anlam vermek için birçok neden bulabiliriz. Tavşan mucizesiyle zamanlı yolculuk yapıp at mucizesinin açtığı hızlı portallar ile rahatça planını uygulayabilir. Önceki videolarımda da bahsetmiştim. Tavşan mucizesini kullanarak zamanlı yolculuk etmek evrenin kaderini değiştirme riskini beraberinde getirir. Bu yüzden bu mucize her zaman kullanılmamalıdır. Ama Uğur Böceği bu mucizeyi kullanıp üstüne at mucizesine de ihtiyaç duyduysa eğer, bence durum son derece ciddi. Bana kalırsa Strike Back'te yaşanan olaylar gerçekten muazzam olacak ve izlerken her saniye daha sonra ne olacağını merak edeceğiz. Herkesin merakla beklediği Strike Back bölümü ise bir gelişme olmadığı takdirde 12 Mart'ta İngilizce olarak yayınlanacak. Şimdi sözü size bırakıyorum. Strike Back bölümü hakkında düşüncelerinizi yorumlar kısmında belirtin ve birlikte tartışalım. Daha fazlası için kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.